Merhabalar, umarım iyisinizdir. Bugün elimdeki en güçlü ekran kartı olan R T X iki bin yetmiş Super ekran kartı hakkında konuşacağım. Ben bu kartı diğer videolarımda, diğer ekran kartı videolarımda sürekli karşılaştırma babında kullanıyordum. Hem, e, boyutu açısından hem de gücü açısından sürekli diğer ekran kartlarıyla sürekli karşılaştırıyordum. Ancak kendisiyle alakalı herhangi bir video çekmemiştim böyle tam teşekküllü. Dedim bugün neden bununla alakalı bir video çekmeyeyim? Hem video olarak yani kanala içerik olur hem de, e, bir tanıtmış olurum diye düşündüm. Ben bu kartı iki bin on dokuz yılının Temmuz ayının sonlarında aldığımı hatırlıyorum. E, tam o zaman çıkmıştı işte. Çıktı, ben bir ay sonra aldım. dört bin altı yüz lira civarındaydı zan-, zannediyorsam o zamanki fiyatı. E, onu aldıktan sonra zaten mining boom oldu filan. Sonra fiyatlar iki üç kat arttı. Halen düşmüyor biliyorsunuz. E, ben son fiyatlarını bu ekrana koyarım. Ama şu an fi-, fiyatıyla ilgili bir şey söylemiyorum. Ben bu ekran kartını alırken beş bin yedi yüz X T, yani A M D'nin beş bin yedi yüz X T ile bunun arasında kalmıştım. E, demiştim ki ben bunda R T X özelliği var, Ray Tracing var ve D L S S var. D L S S dedim uzun süre böyle oyunları daha iyi bir şekilde F P S arttırarak kullanabilir diye düşünmüştüm ve ben bunu almıştım. Ve hiç de pişman değilim. Aldığım en iyi, e, finansal kararlardan birisiydi. Gerçekten bir buçuk iki yıldır, e, iki yıl olmadı da bir buçuk yıldır hiç beni yarı yolda bırakmadı. Gerçekten iyi bir kart. Şimdi genel özelliklerinden biraz bahsedelim. Bu kartımızın tam ismi Gigabyte WindForce O C üç X sekiz G diye geçiyor. Ee, yani üç tane fanı olan overclock yapılmış bir model. Yani overclock, fabrika ayarlarına overclock yapılmış olarak geliyor. Ee, gerçekten ağır, güzel bir kart arkadaşlar. üç tane fanı var ve bu fanlar altmış dereceyi geçmeden dönmüyorlar. Çok sessiz çalışıyor bu yüzden kart. Bazı optimizasyon problemleri olan, e, oyunlar, mesela Valheim'da, e, fanların döndüğünü bazen duyabiliyorsunuz. Ama onun dışında fanlar neredeyse hiç çalışmıyor. Yani siz oyun oynarken hiç bir ses problemi yaşamıyorsunuz. Bu kartın gördüğünüz gibi bir tane sekiz pin, bir tane de altı pinlik konnektörü var ve iki yüz on beş watt T D P'si var ve minimum altı yüz wattlık bir güç kaynağı gerektiriyor. Arkasında da gördüğünüz gibi bir metal kaplaması da var. Ee, bir tane de burada S L I çıkışı var. Orada görünüyor mu? Şurada S L I çıkışı var arkadaşlar. Burada da şöyle göstereyim. Bir tane DisplayPort, pardon bir tane H D M I, üç tane de DisplayPort çıkışı var. E, D V I çıkışı yok, artık kullanmıyorlar. Zaten P C I Express on altı da burada. Şimdi daha fazla zaman kaybetmeden oyunlara geçelim. Sistemimizde ne var onlardan bahsedeyim öncelikle. Ryzen üç bin altı yüz işlemcimiz var. R T X iki bin yetmiş Super ekran kartımız var. on altı gigabayt üç bin iki yüz megahertz'te RAM'imiz var. Öncelikle tabii ki Counter Strike'tan başlıyoruz. Artık geleneksel oldu. Bu oyunu bin seksen p'de en yüksek ayarlarda hiçbir sıkıntı olmadan oynatıyor. Ama benim beklediğimden biraz daha düşük, e, bir performans sergiliyor açıkçası. Ben genelde üç, üç yüz ellinin üzerinde bir F P S beklerken, e, kayıt yapmazken iki yüz elli ile, e, üç yüz arasında ama genel olarak iki yüz, yani iki yüz bandında seyrediyor. E, ama ben sanırım ayarlarda biraz yanlışlık yapmış olabilirim. Yoksa normal ben oynarken iki yüz elli üç yüz yapıyordu yani. Belki oyunun güncellemesinden dolayı da olabilir. Ama genel olarak tabii ki bir sıkıntı beklemiyoruz oyunda.
Red Dead Redemption ikide de bu ekran kartı bizi yarı yolda bırakmıyor. bin seksen p ultra ayarlarda herhangi bir sıkıntı yapmadan yüz F P S bandında kayıt yapmazken gayet güzel bir şekilde, akıcı bir şekilde oynatıyor. Ben hiçbir sorunla karşılaşmadım. Aslında şunu fark ediyorum. Ee, bu kart bin seksen p kartı değil, bin dört yüz kırk p ya da yani iki K ya da dört K'da denenmesi gerekiyor. Ancak ben de maalesef, e, o iki ekranda olmadığı için bin seksen p'de deniyorum. Ve biraz aslında ekran kartına haksızlık yaptığımı düşünüyorum. Son zamanlarda yeniden oynamaya başladığım Witcher üç Wild Hunt oyunundayız. bin seksen p ultra ayarlarda hiçbir sıkıntı yapmadan yüz yirmi F P S sabitle oynatıyor. E, ve ben şu an, e, gördüğünüz görüntüyü Novigrad'da çektim. Yani en yoğun bölgede çektim. Burada bile yüz yirmi F P S oluyor. Yani zaten burada yüz yirmi F P S olunca diğer yerlerde yüz kırk yüz elliye buluyor. Hiçbir sıkıntısı yok yani. Eğer bu oyunu oynamadıysanız arkadaşlar inanılmaz güzel bir oyun. Herkese tavsiye ediyorum. Ee, bu arada Nvidia şeyini de açtım yani Hairworks olayını da açmıştım. Ultra'da oynatıyor her şeyi. Sırada Cyberpunk iki bin yetmiş yedi var. Bu oyunda bin seksen p Ultra'da D L S S ve Ray Tracing açık arkadaşlar. Ve ortalama doksan yüz F P S alıyoruz. Hiçbir sıkıntı olmadan oynatıyor yani. Bu bayağı optimizasyon problemleri çözülmüş. Zaten bu ekran kartının, e, D L S S özelliğini de açınca gerçekten çok böyle yağ gibi akıyor oyun. Böyle en aksiyon sahnelerinde bile bir sıkıntı olmadan en güzel, e, görüntü kalitesini yakalayabiliyoruz. Ama ben hani illa her şeyi en yükseğe getirmedim. Mesela, e, Ray Tracing'i açtım ama Ray Tracing'in hepsini açmadım. Ama böyle gayet güzel görünüyordu. Benim için herhangi bir sıkıntı olmuyor. Aksiyon sahnelerinde de gördüğünüz gibi yağ gibi akıyor yani oyun. Son oyunumuz Forza Horizon dört. Bende beş yok arkadaşlar. beş çok pahalıydı. dördü aldım ben de. Bu oyun bin seksen p Ultra'da inanılmaz derecede güzel görünüyor. Ve oyunu yağ gibi aynı şekilde Cyberpunk'ta da dediğim gibi yağ gibi akıyor arkadaşlar. yüz yirmi yüz otuz F P S'de ultra ayarlarda çok güzel bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Hiç, e, frame düşüşü olmuyor yani. Gayet akıcı ve güzel oynatıyor. Bu oyunun optimizasyonu benim çok hoşuma gidiyor. E, gördüğünüz gibi yani on on iki, e, kişilik bir yarışta bile, on iki kişilik yarışta bile bir sıkıntı yok. E, zaten normal open world yani açık dünyada da oynarken de herhangi bir sıkıntı olmadan oynatıyor. Genel olarak bu ekran kartı hakkında diyeceklerim böyleydi. Eğer elinizde bin seksen p, e, ekranınız varsa, monitörünüz varsa bence bu ekran kartı fazla iyi bir sizin için. Tabii yüz kırk dört hertziniz varsa o ayrı. E, ama eğer iki K ya da dört K ekranınız varsa bu, e, ekran kartını almayı düşünebilirsiniz. Tabii ki fiyatları, fiyatlarla ilgili bir şey söylemiyorum yani. E, beni bu kart muhtemelen bir beş yıl daha götürür hiçbir sıkıntı olmadan. O yüzden biraz kafam rahat Allah'a şükür. E, ama eğer almayı da düşünüyorsanız yani bir şey diyemem. Gayet iyi bir kart sonuçta. Evet, genel olarak diyeceklerim böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.